Sevgili yarışseverler, Ankara İdman Pisti programına hoş geldiniz. 28 Temmuz Salı günü Ankara'da toplam 10 koşulu yarış programı gerçekleşecek ve start alacak olan safkanların sizler için hazırladığımız idman pisti görüntüleri geliyor ekranlarınıza. 1 numaralı Chrome Heart, en içteki safkandı Chrome Heart, 850.8, 425.4 oldu son çalışmasında 1 numaralı Chrome Heart'ın. 2 numaralı Dulce Almendras ekranlarımıza geliyor. 1000 metrelik bir galop yaptı. Bu galopun son 200 metresi ekranlarınıza geliyor. 1000'i 5.9, son 400'ü 25.8 oldu. Sıradaki görüntümüz 3 numaralı Efsane Aşk isimli safkana ait 639.7, 425.6'lık işiyle son çalışmasını tamamladı. 3 numaralı Efsane Aşk. 5 numaralı Moonlight Sonata ekranlarımıza geliyor. 638.9, 425.5'luk işiyle son çalışmasını Serhat Kansu İdaresi'nde 26 Temmuz sabahı gerçekleştirdi. 6 numaralı Pixie, Ege Kızı ile birlikte çalıştı. Arkada içte olan safkan Pixie'ydi değerli izleyenler. 637.9, 424.6 oldu 6 numaralı Pixie isimli safkanın. 7 numaralı Powerful Master ekranlarımıza geliyor. 638.8, 425.2'lik işiyle son çalışmasını tamamladı 26 Temmuz sabahı Ozan Bulut İdaresi'nde. 8 numaralı Prenses Nazom Hüseyin Budak İdaresi'nde 26 Temmuz sabahı 637, 424.4'lük işiyle son çalışmasını bu şekilde tamamladı. 1 numaralı Macao ekranlarımıza geliyor. 25 Temmuz sabahı Bünyamin Polat idaresinde çalışan bu safkanın 637.5, son 400'ü 24.4 oldu. 3 numaralı Black Punch ekranlarımıza geliyor. 26 Temmuz sabahı İsmail Gür idaresinde bu yarış için yapmış olduğu 638.3, 425'lik işini izliyorsunuz. 7 numaralı Çayara ekranlarımıza geliyor. Müslüm Örtünç idaresinde 25 Temmuz sabahı 1000 metrelik bir galop yaptı. 1000'i 5.6, son 400'ü ise 26.3 oldu.
1 numaralı Cambaz Secret Lover'la birlikte çalıştı. İçte olan safkan 1 numaralı Cambaz'dı. 636.7, son 400'ü ise 23.8 oldu. Murat Aydoğdu ile 25 Temmuz sabahı çalıştı Cambaz. 2 numaralı İsmihan 637.2, son 400'ü 24.3'lük derecesiyle son çalışmasını 26 Temmuz sabahı Burak İlvan idaresinde tamamladı. 3 numaralı Direct Win ekranlarımıza geliyor. 1006 son 400'ü 26.5'luk galobuyla 26 Temmuz sabahı Uğur Demir idaresinde yaptığı bu çalışmasını 3 numaralı Direct Win. 4 numaralı Emojin ekranlarımıza geliyor. Burhan Kılınç idaresinde 23 Temmuz sabahı 1000 metrelik bir galop yapan bu safkan 1000'i 5.8, 400'ü 25.7'lik bir derece gerçekleştirdi. 1 numaralı Hikmet Fırtınası. Önde içteki Doru safkandı 1 numaralı Hikmet Fırtınası 856.3, son 400'ü 27.4 oldu. 5 numaralı Hosli dıştaki kır safkandı. 5 numaralı Hosli'nin 26 Temmuz sabahı İsa Katar'la yapmış olduğu 643.8, 428.5'luk işini izliyorsunuz. 6 numaralı Pınar Oğlum ekranlarımıza geliyor. 800'ü 1.0.5, 431'lik işiyle son çalışmasını tamamladı. 6 numaralı Pınar Oğlum şu anda arkadaki kır safkan Pınar Oğlum. 1 numaralı High Pressure 1000 metrelik bir galop yaptı 26 Temmuz sabahı Mehmet Geneş idaresinde 1000'i 3.2, son 400'ü 24.8 oldu. 3 numaralı Victor Wallace ekranlarımıza geliyor. 26 Temmuz sabahı 637.3, 400'ü 24.4'lük derecesiyle son çalışmasını bu şekilde tamamladı. 4 numaralı Young Bond bu safkanda iç pistte Müslüm Baydan'la 26 Temmuz sabahı son çalışmasını gerçekleştirdi. 800'ü 49.8, 400'ü 24.8 oldu. 5 numaralı Allora 850.7, son 400'ü 25.5'luk işini 26 Temmuz sabahı Mert Gökalp Arslan idaresinde gerçekleştirdi ve son çalışmasını tamamladı. 6 numaralı Özdemir iç pistte 26 Temmuz sabahı 1200'ü 1.19.5, 1000'i 6, 425.7'lik uzun galobuyla ekranlarınıza geliyor. 7 numaralı Bordo Mavi 400 metrelik kısa düzlük sprinti ile son çalışmasını tamamladı. 26 Temmuz sabahı Hüseyin Budak idaresinde 400'ü 24.4 oldu.
10 numaralı Kepisos ekranlarımıza geliyor. Bu safkanın da 849.9, 425.3'lük işini Murat Aydoğdu 26 Temmuz sabahı gerçekleştirdi ve son çalışmasını tamamladı. 3 numaralı Ege Kızı ekranlarımıza geliyor sevgili yarışseverler. Ege Kızı 637.9, 424.6'lık bir derece gerçekleştirdi Mehmet Kıyak idaresinde ve son çalışmasını tamamladı. 6 numaralı Kinneret ekranlarımıza geliyor ve Kinneret'te bu yarış için yapmış olduğu 852 425.6'lık bir derece gerçekleştirdi ve son çalışmasını tamamladı Hakan Yıldız idaresinde. 8 numaralı Royal Eagle ekranlarımıza geliyor. 850.7 424.3'lük bir derece gerçekleştirdi ve son çalışmasını tamamladı. 9 numaralı Şannara Ozan Bulut idaresinde 26 Temmuz sabahı 425.8'lik kısa düzlük sprinti ile son çalışmasını tamamladı. 10 numaralı Unique Spirit 851.3 425.7'lik işiyle son çalışmasını 26 Temmuz sabahı Uğur Kulak idaresinde tamamladı. 2 numaralı Grande Aquila ekranlarımıza geliyor. 850 424'lük işini 25 Temmuz sabahı Ahmet Özyiğit idaresinde gerçekleştirdi ve son çalışmasını tamamladı. 4 numaralı Only the Brave 26 Temmuz sabahı 849.4 424.4'lük işiyle son çalışmasını bu şekilde tamamladı. 5 numaralı Rising Sorry 26 Temmuz sabahı 637.3 424.3'lük bir derece gerçekleştirerek son çalışmasını bu şekilde tamamladı. 6 numaralı Taluzek 25 Temmuz sabahı Ozan Bulut idaresinde 850.5 425'lik işiyle son çalışmasını tamamladı. 1 numaralı Bay Emir Bora Serinkaya idaresinde 26 Temmuz sabahı 856.5 428.2'lik derecesiyle son çalışmasını tamamladı. 2 numaralı Yeltay iç pistte 26 Temmuz sabahı Hüseyin Kaya idaresinde bu yarış için yapmış olduğu 857.3 428.5'luk bir derece gerçekleştirdi ve son çalışmasını tamamladı. 3 numaralı Erkmen 641.2 427'lik işini 26 Temmuz sabahı Cuma Akkılıç idaresinde gerçekleştirerek son çalışmasını bu şekilde tamamladı.
4 numaralı Star 1 26 Temmuz sabahı Hasan Yıldırım idaresinde çıktığı pistte 858.8 429.6'lık bir derece ortaya koydu ve son çalışmasını bu şekilde tamamladı. 3 numaralı Rudra ekranlarımıza geliyor. 3 numaralı Rudra 26 Temmuz sabahı iç pistte 643.2 429'luk işiyle son çalışmasını tamamladı. 4 numaralı Memiş Baba içteki kır safkandı, dışında El Star isimli safkanla birlikte çalıştı Uğur Temur idaresinde 857.2 429 oldu. İçteki kır safkan 4 numaralı Memiş Baba'ydı. 5 numaralı Neslitan bu yarış için 26 Temmuz sabahı Mehmet Geneç idaresinde 427.8'lik kısa düzlük sprinti ile son çalışmasını tamamladı. 6 numaralı Dizdarım 642.8 427.5'luk işini 26 Temmuz sabahı İsa Dilber'le gerçekleştirerek son çalışmasını bu şekilde tamamladı. 7 numaralı Süleyman 26 Temmuz sabahı Gökmen Büyükkılıç idaresinde 857.5 son 427.7'lik işiyle son çalışmasını tamamladı. 7 numaralı Süleyman. 3 numaralı Karabiberim Mert Gökalp Arslan idaresinde 26 Temmuz sabahı 857.5 428.2'lik bir derece gerçekleştirdi ve son çalışmasını tamamladı. 5 numaralı Berkuk, içte arkada kalan safkan 5 numaralı Berkuk'tu sevgili yarışseverler ve Berkuk'un 640.8 son 400'ü 26.6 oldu. 8 numaralı Meis 641.6 son 427'lik işini 26 Temmuz sabahı Müslüm Örtünç idaresinde gerçekleştirdi ve son çalışmasını tamamladı. 9 numaralı Aslan Seda 26 Temmuz sabahı Burak İlvan idaresinde 641.8 427.3'lük derecesiyle son çalışmasını tamamladı. 10 numaralı Ser Kumru 22 Temmuz sabahı Vedat Abiş idaresinde 643.5 428.7'lik işiyle ekranlarınıza geliyor. 12 numaralı Bahar Gözlüm 26 Temmuz sabahı Vedat Abiş idaresinde 856 son 400'ü 27.7'lik işiyle son çalışmasını bu şekilde tamamladı.
15 numaralı Elife Anne 26 Temmuz sabahı İsa Katar idaresinde çıktığı pistte 600'ü 42.7, son 400'ü 27.3'lük bir derece gerçekleştirdi. 16 numaralı Safkaya iç pistte 26 Temmuz sabahı İsa Dilber idaresinde 600'ü 43, 400'ü 27.3'lük işiyle son çalışmasını bu şekilde tamamladı. Sevgili yarışseverler, Ankara 75. Yıl Hipodromu'nda 28 Temmuz Salı günü toplam 10 koşulu yarış programı gerçekleşecek ve start alacak olan safkanların sizler için hazırladığımız idman pisti görüntüleri geldi ekranlarınıza. Böylelikle Ankara İdman Pisti programımızın burada sonuna geliyoruz. Tüm yarışseverlerimize iyi seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşçakalın.